Şunu açalım, kaydedilenlere geri duralım. Kalbim şu an takılı değil saatim zaten. İşte burası. Tam böyle bir şey istiyorum. Böyle çok hoşuma gitti. Burası normalde stüdyo daire bu arada. Bir e, yedi yüz yirmi beş çok be. Nasıl yani? Normalde burası T bir artı sıfır falan herhalde, böyle ya, sıfır, e, stüdyo daire anladığım kadarıyla. Televizyon falan da koymamışlar. Buranın vibe'ı çok hoşuma gitti. Turuncu rengini sevmiyorum ama burada evin içinde kullanılan halini seviyorum belli ki. Böyle bayağı hoşuma gitti. Şu halı falan, her şey, her şey hoşuma gitti. Benim kaydedilenlerim de var ya. Gelin biraz gezelim madem. Çok güzelmiş mantarlanman dolu. Evet işte ama böyle aydın mesela Amazon'da satıyor diyelim ki aynı ürünü almak istiyorsun ama Türkiye'ye gel- göndermediği için alamıyorsun. Üzücü. Yalıtım yok burada. Ya yok, hani dizayn olarak gösterdim zaten. Dexter neden kötüsün? Hala bir şey söylemedin. D M'lere bakmayalım ya. Bugün birine haşat edecektim D M'lerimde. Garip garip D M'ler alıyorum ya. Hı, tamam.
Why do men not understand hints? Why do I have to spell every fucking thing out?
<laughs>
Why can't you just one simple little hint and I can fucking understand what I'm trying to say?
Komik D M'ler alıyorum. Benim kaydedenlerim çok sıkıcıdır bu arada.
I don't want to have to spell everything out like I'm your mother. Why do men not understand?
I do forgive.
Bir tane şu editten bana yapmadınız ya.
I just don't forget. I am an overthinker, so I will always remember exactly what you did to me. Precisely how I felt in that moment. I'm gonna feel it for the rest of my life, goddammit.
Emirhan.
You better stay the hell back, like you end up getting something you I do forgive. Stay positive. Look at the bright side. It's dark as fuck. You understand what I'm saying to you? I can't see shit. I, there's no sunlight.
Full bunlar.
There, there, there,
Ya üf, Kerem hep senin yüzünden böyle oldu bu arada timeline'ım. Yapmadınız deme Allah için. Yapmadınız abi, bulamadınız.
there, there is nothing here right now. So please, shut your damn mouth, because I'm going to handle it when I handle it. Damn. Stay positive. Look at the bright side.
Eğer gün içinde kendini bu pozisyonda otururken buluyorsan bu egzersizler
<laughs> Kaydedip yapmayacağım beş yüz bininci şey.
senin için. Dirseklerini koltuğa yerleştirip ellerini
Kırıttı çıkı çıkı what the heck? What the heck? What the heck?
Değil mi, değil mi, değil mi? Yok moruk. Bu şarkı ezberlenmiyor. Kırıttı çıkı çıkı what the heck?
She's so cute. Yeah, you're right, Sueda. Kimi kimi çünkü. Şarkı ezberleme. Bunu niye kaydettim? Nedenini söyleyeyim. Bir kere beni bozmuştu bir YouTube videosunda. Ben de bunun çok rezil bir video olduğunu düşünüp arada gülerim diye kaydetmişimdir. <laughs> Yapma. Senin eski halinde güzeldi Eda. Eyvallah, sağ olun. Sena hoş geldin. Hoş geldin. Selamlar, ben geldim. Herkes nasıl? Yılları gelen yıllara gelen Cemre Solmaz Eda mı? Vallahi bakalım. She's fucking good, you're right. Eda öyle deme, senin de böyle bir reels'ın var. Bu kadar değil ya Dexter. Bu kadar değil ya. Benim çok rezil şeyim var ama bu kadar değil. Bu hani en dip yerinden çıkmış şey, anlıyor musun? Sonuca bakalım. Şu an e, Paris'i gezen ablamız, Paris'te bilmem nelerde gezen ablamız o. Hopcore editi yaptığımı daha önce. Barış atsana bir daha. Seninle bir akşam yemeğine çıkmamızın ihtimali. Ya rol, rol Reels'larından bahsediyorsun. Aa, bunların bakalım kaçına gitmişim kaydedip. Yok, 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 yok. Burayı çok beğenmiştim. Yok, gitmedim. Hala gitmedim. Güzel de değilmiş zaten, gitmem. Bu ne? Gitmem. Buraya nasıl gitmedim mesela ya? Buraya, buraya da gitmedim. Buraya gittim. Burada hatta size dün anlattığım e, ilişkimin e, doğum günümde beni buraya götürmüştü. E, hatırlıyor musunuz? Dün toksik bir ilişkimi anlatmıştım. Amı var mı? Evimin direği diyorsun. Onu izlediğimde kanım çekildi. Ya Bağırcan'dan taklidi yaptığım videomu Dexter. Aynı şey değil ki, benimki taklit videosu. Kaktüs olan mı? Evet evet. Nutella, ah, adamsınız. Neyse, olayı anlatıyorum şimdi size. Ee, beni buraya götürdü doğum günümde ve ben böyle çok size anlatamayacağım derecede travmatik bir şey yaşadıktan sonra ve annemin haberi yoktu. Anneme anlatmaya bile çekindim. Ve annemin e, söylemediğim için de anneme söyleyip beni bir yere götürmek istemiş. Annem beni benden habersiz, bak o kadar moralim modum bozuk ki doğum günümde eşofman böyle bir montlayım. Ve e, hani annem beni bir yere götürüyor zannediyorum. Beni buranın kapısında bıraktı.
Ee, ke- köprü düşse üstüme. Yani yok. Ondan sonra girdim. İşte e, sen adınla gir biz geliyoruz dedi annem. Girdim baktım işte çocuk orada. Ee, dalga mı geçiyorsun benimle dedim. Beni niye buraya hani bayağı şok olmuştum neyse. İşte hiç bana çiçek almadığı için böyle bir şeylenmiştim. İşte takım elbise giymiş falan. İşte cep kısmına bir tane büyük papatya koymuş. O dönem büyük papatyaları çok seviyordum. Ee, neyse böyle uzun şey. Ee, bakacağım buna Barışcan. Ondan sonra bro bana mı ya? Bana mı ya? Neredesiniz? Analarınız. Hmm. Damat moduna girmiş reis. Aynen ve hiçbir şey yok gibi davranıyor. Bak o kadar travmatik şeyden sonra hiçbir şey eee, yapmıyor böyle. Kısa çorap koktu hikaye. Ya Şükrücüğüm bir dinler misin ya? Burada çok kaotik bir şeyden bahsediyoruz. Neyse oturdum. Et yemeyi sevmiyorum. Önüme et geliyor. İşte tatlı geliyor. Hiçbir şey dokunmuyorum falan. Ee, ondan sonra işte tekne falan yanaştı. Karşıya geçecekmişiz. Annem, Eyüp, Erol <laughs> üçlüye bakın. Üçlüsü Bebek'te annemin sevdiği bir wafflecı var. İsmini hatırlamıyorum. Orada oturup waffle yiyorlar. Hiçbir haberleri yok. O evden çıktığın ilişkin mi? Evet, çıkmaya çalıştığımda kapıyı üstüme kilitleyen ve ayağımdan çekip beni bayıltan, sonra bana Nutella uzatan ilişkimden bahsediyorum. Şimdi şakayı ilk seviyoruz, evet. Biraz yükselttik kriterleri elbette ki. Eyüpcan ve annen gayet güzel ikili. Şu an araları hiç iyi değil bu arada. Annem Eyüpcan'dan nefret ediyor. Anyway. Ee, ondan sonra ee, ben de dedim ki uzun sürmesin, anneme konuşmak istemiyorum senin hakkında ve bana yaptığın şeyi de söylemek istemiyorum. O yüzden olabildiğince kısa tut. Annemin haberi yok çocukla aramda bir problem olduğundan. O yüzden işte çocuk güzel bir şey yapmak istediği için doğum günümde benim, benim hiçbir doğum günüm güzel geçmemiş amına koyayım ya. Bir on sekiz yaş doğum günüm çok keyifliydi. Anne cevap hakkı doğdu yayını izliyorsan. Neyse, hala annem bilmiyor bu arada ve annem hayatımın yüzde doksan sekizini bilen bir kadın, öyle düşünün. Bugün de Eyüpcan için yakıyoruz. Neyse, kafanız karışmasın, uzun anlatıyorum, dikkatim dağılıyor çünkü. Ondan sonra e, teknede işte yok bir tane benim e, merak ettiğim bir şampanya mı ne vardı, adını hatırlamıyorum bile. E, neyse ondan falan böyle açtı. E, içmeyeceğim dedim, dalga mı geçiyorsun dedim. Ondan sonra bekledim bekledim falan şey oldu. Sonra o gün bir de köprünün altında Bu köprü var ya <laughs> şurada gördüğünüz köprü. Eda seni, Eda seni çok seviyorum gibi bir şey yazıyordu. Benimle ilgili bir şey yazıyordu ve böyle hani şöyle oldum. Hayır. <laughs> Ya dünyanın böyle en saçma yine ya o kadar aptalca şeyler yaşa- yaşıyorum ki ben. Gerçekten o kadar aptalca şeyler yaşıyorum ki. Evet, bir fotoğraftan nerelere geldik. Ve hani eee, böyle saçma, anladın mı? Neyse, Allah tekrar belasını vermesin. O gün çok kaotikti. Buraya da gitmedim. Burası çok güzel bir restoran. Çok güzel. Buraya sevgilinizi götürün bu arada. İyi bir İtalyan restoranı ve burada böyle akşam vakti ateş basın baş basında şam, böyle şarabınızı alıp oturuyorsunuz. Ben söyleyeyim de bari ben dışındaki kadınlar mutlu olsun en azından. Ee, bayağıdır bu arada dış mekan sinemaya gitmiyorum, açık hava. Neyse geç. Ee, başka ne varmış okuduktan sonra eskisi gibiyse ya. Benim gerçekten çok kaydettiğim şeyler o kadar normi ve sıkıcı <laughs> şeyler ki İtalya'ya götürürüm direkt.
Bakın hiç abartmıyorum. Bir kere evde bu tarifi denedikten sonra bir daha dışarıda San
Götür ya. Gösterişçi vergenmiş resmen lavuk. Hayır. Gösterişçi falanlık değil. Ee, istenmeyen kişinin verdiği ilgi bu duygulara sebep olur genelde. Aynen öyle. Sen benim ağzıma sıçtıktan sonra dünyayı benim önüme sersen ne, anladınız mı?
Sebastian yemeyeceksiniz.
Ay bu arabaya bayılmıştım. Bu araba ama ülkede yokmuş herhalde. Olsa da zaten alamazdım yüksek ihtimal. Ama çok beğenmiştim. Bunun su yeşilli bir rengi var. Göstereyim hatta bulabilirsem. Su yeşilli rengine aşık olmuştum. Bu araba keşke benim olsaydı demiştim. Çok böyle harika bir araba değildir yüksek ihtimal. Çocuk takıkmış. Ya siktirsin gitsin ya. Cehenneme kadar yolu var. Böyle bir araba işte. Ay içi kahverengi de çok iyiymiş. Neyse. Ee, bir renk gösterir kahveyle falan girmek yasak. Tamam, adam romantik bir şey yapmış. Daha doğrusu yapmaya çalışmış. Çabasından dolayı tebrik ederiz. Onun çabasının amına koyayım ben. Evet.
Angels have pink hair. I had no idea.
Kendimi gaza getiriyorum. Direkt butonu göstereceğim bu arada gittiğimde kuaföre. Bunu yap diyeceğim. Ben artık istemiyorum diyeceğim sarışın olmak.
Angels have pink hair.
Oh shit. Here we go again.
Abi bu kız, bu kızın fiziği. Bunu gördükten sonra bir gün kendimi sadece sıvıyla besledim. Bunu yapmam gerek dedim.
Oh shit.
Gaza getirsin diye kaydetmişim.
Here we go again.
Ah, bu size yayında yaptım. Kötü fizik mi? Ya siktirin gidin ya.
İyiyim Gözlüklü Bey, sen nasılsın? Hadi olayı yaşamadın. Annenle konuşup bunu ayarlasa köprüye adını yazdırsaydı gene sever miydin? Bu olayda kro geldi bana. Yo, kesinlikle taşak geçerdim köprüye adımın yazılmasıyla alakalı.
Bugün Avrupa'daki en popüler tatlıları İstanbul'da denemeye gidiyoruz.
De- denemedim.
Bana kalırsa
Bilet aldım hem de V I P. Ba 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 bam. Kim geliyor bu konsere? Depresif bir an herhalde. Ha, yine depresif bir an. Evet. <laughs> Bu amına koyduğumun parfümünü şu an sahibim. Ve bu parfüm bana, bu parfümü sıktığım gün Barışcan bana kim gül kolonyası kullandı dedi. Onlar kim mi? Biliyorsundur ya. Da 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 da. Al Şükrü, dinle sen o sıra. BoJack klasik. Hepinizi Allah'a şikayet ettim. Evet, burada herkes hızlı geçtin görmedim. Neyi görmedin? Ee, Rapunzel bana mı benziyor? Teşekkür ederim Şadzer. Neyse, insanların benden en şikayetçi olduğu muhabbet olduğu için herhalde kaydetmişim. Almadım. Eksimde vardı, yemin ederim yeni yıkanmış cami gibi kokuyordu. Bu kadar baskın gül olamaz. Ve o parfüm bence de overrated bir parfümdü ama annem hediye almış bana. on bir bin lira çöpe gitti.
As you know, I was hurt.
But then I realized that's just how you are. You know, maybe I just need to stop expecting you to be a good person so that way I won't get hurt when you're not.
Bir daha baştan izleyeceğim. Misal mister Smith'i bitirdim.
As you know, I was hurt.
But then I realized that's just how you are.
İzlemiş miydiniz? Kesin izlemişsinizdir.
You know, maybe
Çok iyi. Çok iyi. Ve hepsi ışık kaynaklı. Şu. Çizgi filmin lafını geri aldım. Tatile gitmedim, kayak tatiline. Zaten kayak yapmayı da sevmiyorum. Beceremiyorum da. Karnımın böyle olacağına inanarak bir şeyler kaydetmişim. Yine. Ay çıktım. Just hold the night. Yine, yine cheesecake ta- Of, çok hoşuma gitmişti. Keşke böyle olsa odam demiştim. Şu an bakınca tozunu almak nasıl olacak diye düşünüyorum sadece.
İstanbul'da kimsenin bilmediği çok ucuz ve en büyük mobilya A V M'sini
Ya da giderim diye kaydettim. Tam anne timeline'ı. Keşfetini kontrol etmeden bizimle paylaşman çok güzel ve samimi, teşekkürler. Evet, birazdan pişman olacağım gibi hissediyorum. Ev hoş geldin.
Çok hoşuma gitti bu.
What's the fastest way to make you resent me?
Making me feel like I'm begging for attention or affection. While it's super critical that I'm clear and I
Ya benim... Aa, bunu izleyecektim, izlemedim. Bunu izleyen var mı? Harbi bunları herkes paylaşamaz. Niye? Kaydettiklerini hatırlamıyor olsa açmaz, emin olabilirsiniz. Kaydettiklerimi kesinlikle hatırlamıyorum bu arada. Kaydettiklerime geri dönüp bakmıyorum. Problem burada başlıyor. Nasıl izlenir mi? İnanılmaz duygusal bir film. Tamam, çünkü şu an izleyecek şeylerim bitti. Öyle. İlk kere izledim ben bunu. İlkinde anladım ama ikincide etkilemedi. Ha, ilkinde ağladın. Ya. Hayır. Ya buraya nasıl ulaştım ya? Şükrü, ben seni duygusuz sanıyordum. Duygusal olmaya çalışıp Japon kültürünü yansıtan bir anime. Çok depresif, iki gün üzgün hissettim sonrasında. Aa, beni etkileyecek bir şeye benziyor. <laughs> Ben de animelerde ağlarım. Yemin ederim normal filmlerde bak. Dün Eyüpcan dedi ya yedinci Koğuştaki Mucize'de Eda gülüyordu diye. Animelerde daha çok ağlıyorum. Çok garip. Çok garip. Eda, Eda Insta'da sildiğin yani hikaye arşivine bakalım mı? Abartmasak mı Furkan? Evet. Your Eda, Your Lie in April. Hayır, onu da izlemedim. En son ben de bir hafta önce sanırım haber alabildim Asya'dan. Şu anda pek e, iyi değil Asya. Biliyorsunuz ki burasına e, burası yanık oldu ciddi derecede ve onun üstüne de problemler yaşadı. O yüzden e, yani iyileşme süreci çok ağır süreçlerden geçiyor. Sınavı çok çok böyle şey. Sınavı şu an çok zor, öyle söyleyeyim. Kanes, teşekkür ederim. Clan Not After Story'dir. Bilmiyorum onu. Ben bana bir tane dram, bir tane kız işte robot ama mektup yazıyor falan. Bu ne ya? Bunu ilk defa gördüm.
Solo Leveling'in ikinci sezonunu izlediniz mi? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ben bu çocuğa aşık oldum. Abla iyi misin? İyiyim bebeğim. Çok üst üste zorluklar. Evet, çok gerçekten üst üste yaşadı. En son krem sürüyordu. Evet işte krem üstüne ateşlenmeleri vesaire başladı. Bu dönemde ona iyi dileklerinizi yazarsanız eminim ki daha daha iyi hissedecektir. Biraz da olsa. Mangası daha iyiydi, animesi de gidiyor. Ben hiç hayatımda manga okumadım bu arada. Bu ev çok iyi. Bu evde yaşarım. Bu evde yaşlanırım. Bu evde evlenebilirim. Çok hoşuma gitmişti. Çok ev. Ev gelmişti bana. Niye bilmiyorum. Bazı evler çok ev gibi hissettiriyor. Japon, Ee, Japon dramaları aklına gelen enerji olayları ben bam gün veriyor. O yüzden çok depresifler. Manhwa Korelilerin yaptığına deniyor. Manga Japonların. Ben de yeni öğrendim. Manhwa diye bir şey olduğunu bile ilk defa öğreniyorum. Rodenti iki A eşofmanlı. Ben hep yorgun gözüküyorum. Cozy bir ortam çok iyi o da. Çok ev değil, çok yuva gibi geldi herhalde. Evet, evet mantıklı bu arada. Ben ne izliyorum biliyor musunuz? TikTok'ta hani şeyler çıkıyor ya. Bir tane işte Kore drama diye anlık böyle saçma sapalak dünyanın en kötü oyunculuğunu içeren e, anlar oluyor ya.
I am I am Edward's mother, Carmen Albert Brown. Do you even know what you're saying?
Ben bunları sonuna kadar izliyorum.
Thousands of people are watching right now, and yet you are still lying.
Keşke gözükse.
Come on, Angels, what do you think?
Ve bir tanesini izlemek için para vermiştim uygulamasına. Ben izleme ve tüketme bağımlısıyım. Sadece bunu YouTube için yapmıyorum. Evet. Yine kötü bir bilgi benim hakkımda. My Favorite Summer. Evet bu arada. Evet. Hiçbirini almadım yine. Evet. Evet. Burası çok güzel. Burası tam solo hayat yaşamalık. O da biraz basık. Ya böyle kıyafet ve kostüm giydirilmiş bebekli ve çocuklara bayılıyorum. Sadece böyle tatlı oluyorlar. Kendi gönderimi kaydetmişim.
Bu evlere Pinterest'ten bakacağım. Ben full Pinterest'te geziyorum zaten. Türk ülkede yok istediğim şeyler.
Kendini yetiştirememiş, sinsi, iki yüzlü insanlardan uzaklaşıyorsun. Seni hasta edecek insanlarla birlikte olmaktan vazgeçiyorsun. O seviyeye ulaşınca kendine değer vermeyi,
Flashing lights is all she ever wants is begging underneath.
I'm not a red flag. I'm
Öyle işte ya, öyle işte. Aa, akrabalarım. Bir de